Colors, renkler. Renkleri sorup cevap vermeyi öğreneceğiz çocuklar. What color is it? O ne renk demektir? Bakalım biz bu soruyu sorduğumuzda nasıl cevap veriyorduk? Bunlara bakmadan önce renklerimizi tanıyalım. Green, yeşil. Blue, mavi. Orange, turuncu. Red, kırmızı. Purple, mor. Pink, pembe. Yellow, sarı. Brown, kahverengi. Evet, şimdi renklerimizi nasıl soru sorup cevap verdiğimizi öğrenelim. What color is it? O ne renktir? It is deyip rengi söyleyeceğiz çocuklar. Evet, başlayalım. What color is it? O ne renk? It is green. O yeşildir. What color is it? O ne renk? It is blue. O mavidir. What color is it? It is orange. O turuncudur. What color is it? O ne renk? It is red. What color is it? O ne renk? It is purple. O mordur. What color is it? O ne renk? It is pink. O pembe rengidir. What color is it? O ne renk? It is yellow. O sarıdır. What color is it? It is brown. O kahverengidir.